Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, acaba bu dünyaya ben niye geldim şeklinde acı acı şarkı söylüyor. Her şeyden, Allah'tan, ahiretten habersiz şarkıcı. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime diyor ve bir cevap yok. Koskoca ilkokulda, koskoca ortaokulda, koskoca lisede, koskoca üniversitede bu Müslüman milletin çocuklarına niçin dünyaya geldiği anlatılamamıştır. Daha zapt edebilir misiniz nesli? Daha muhafaza edebilir misiniz? Önüne geçebilir misiniz? Ahirete inanmıyor. Niçin dünyaya geldiğini öğretmemişsin. Hiçbir profesör öğretmemiştir. Hiçbir muallim öğretmemiştir. Ve zaten evde ana baba da öğretmemiştir. Bu çocuk niye rüşvet almasın memur olduktan sonra? Niye hırsızlık etmesin? Niye anarşist olmasın? Niye komünist olmasın? Bunun önüne geçecek hangi barajı, hangi seti yaptınız? Efendiler, öyle lafıyla, palavrayla, temelsiz, esassız, ölçüsüz, ayarsız, ahenksiz bir sistem ile insan yetiştiremezsiniz. Resulullah'ın gösterdiği gibi yapacaksınız. Allah'ın Resulü nasıl öğretmişse aynen öyle tatbik edeceksiniz. Başka çare yok çünkü. Hayata niçin geldiğini aşılayacaksınız. Ve bütün müminlerin çocukları tereddütsüz bilecekler. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah bütün insanları ve cinleri kendisine ibadet etsin diye yaratmıştır. Kanun-i ilahiyi, bu hılkatin sebebini, yaratılışın sırrını çerçeve gibi bütün çocuklara ve nesillere zerk edeceksiniz. Başka çare yok. Evet. Yedi yaşına geldiği zaman bu gayeler öğretilecek. Amentü aşılanacak. Ve ancak o yaşta, o çağda, o devirde ağaç yaş iken eğilir dendiği zamanda olacak. O zamanı getirdiniz mi zalim olursunuz, zalim. Çünkü zamanı getirdiniz. Hani saksıda bir çiçek vardır ya, saksıda bir çiçek. O suya ihtiyacı olduğu zaman o zaman içinde suyu vereceksiniz.
Suyu vereceksiniz. Yaprakları sararmaya, kurumaya, buruşmaya başladığı zaman suyu verirseniz hiçbir para etmez ve o saksıdaki çiçek kurur ve siz zalim olursunuz. Vaktinde suyu verilmezse sonradan başa çıkılmaz. Çocukların da yedi yaşına girdiği zaman camiyle tanışması lazım, cemaat ile tanışması lazım, namazın nasıl kılındığını bilmesi lazım, amentüyü bilmesi lazım. İlkokulda öğretmenlerin eline teslim etmeden evvel Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama teslim edilmesi lazım. Efendiler, sonra feryatların, figanların hiçbir para etmediğini görüyoruz. Hiç unutmuyorum, İyi bildiğim temiz bir Müslüman arkadaşım beni bir nikaha götürdü. Nikah, evlenen kız ile oğlanın hem de münevver okumuş, üniversite mezunu, ileri gelenlerden aydın maydın diyorlar ya şimdi, arasanız yüzünde ve yüreğinde zerre kadar aydınlık bulamazsınız ama isimleri aydın heriflerin yani. Zerre kadar yüreklerinde ve yüzlerinde aydınlık bulamazsınız. Ama aydın adamlar münevver oluyorlar. Münevverliğin de ne olduğu anlatılmamıştır millete. Gittik. Benim usulüm ve metodum dairesi içinde dedim ki, evlenen kız ile oğlan burada mı? Evet dediler. Vekile lüzum görmemişler. Bizzat kız ile oğlan orada. Dedim ki ayrı ayrı kız ile oğlan ile ayrı ayrı görüşmem lazım. Nikahlarını, dini nikahlarını kıymadan önce, dini nikahlarını akdetmeden önce kızı ve oğlanı görüp onlara sorulması icap eden mevzuları sormam lazım dedi. Buyurun hocam dediler. Buyurun dediler. Evvela delikanlıyı çağırdım. Bilmem hangi bankada büyük bir şef imiş adam. Üniversite mezunu. Dedim ki kardeşim, siz şimdi resmi nikahınızı yaptırmışsınız, tamam. Ona bir şey demiyorum. Ama şimdi dini nikah yapacaksınız. Ve kelimenin manasını biliyorsunuz. Dini nikah, yani İslami nikah. Dini olduğu için dinen İslam bakımından inmesi icap eden zaruri malumatı, bilgileri soracağım size dedim. Buyurun efendim dedi.
Sayar mısınız? otuz iki farzı bana söyler misiniz dedim. İmanın farzı, imanın şartları kaç tanedir? İslam'ın şartı kaç tanedir? Namazın farzı kaç tanedir? Abdestin farzı, teyemmümün, gusül abdestinin farzı kaç tanedir dediğim zaman aklı durdu, hayatta hiç karşısına çıkmayan soruların karşısına dikildi ve bir kelime, tek kelime söyleyemedi. Söyleyemedi. Üniversiteyi bitirmiş. Üniversiteyi bitirmiş ve dinden, imandan, İslam'dan zerre kadar haberi kalmamış. Görüyor musunuz nesli? Ben şahidim işin içinde. Dedim ki kardeşim, bari namazın farzını abdest abdest bilmiyorsunuz. Öyleyse şu Müslüman olmak isteyen bir kimsenin Müslüman olması için diliyle söylemesi, kalbiyle tasdik etmesi icap eden bir kelime-i şehadet var. Şunu aynen okumanız lazım dedim. Ve yemin ederek söyleyeyim, eşhedü kelimesini, kelime-i şehadeti katiyen okuyamadı. Katiyen okuyamadı. Ve adam üniversiteyi bitirmiş, kelime-i şehadeti okuyamıyor hain. Ama zavallı hiç din ile, dini İslam ile karşı karşıya gelmemiş. İngilizce şarkılar söyleyebiliyor musunuz dedim. İtalyanca şarkılar söyleyebiliyor musunuz? En alasını söylerim dedi. İngilizce şarkıyı söylüyor, bilmem melodileri ezberlemiş, parodileri ezberlemiş, futbol nasıl oynanır, top nasıl pas çekilir, nasıl şut çekilir, nasıl kalede gol olur, bütün o topu öğrenmiş, şarkıyı, türküyü ezberlemiş de Allah'ın insanı vazifeli yaptığı kelime-i şehadeti ezberletmemiş. Böyle nesilden ne bekliyorsunuz siz? Aile ocağında bunların öğretilmesi lazım. Devletin bunları öğretmesi lazım. Mekteplerde bizzat okunması lazım. Yoksa nesli kimse muhafaza edemez. Eğer şu hakikatler öğretilmemişse, anlatılmamışsa, elli tane hükümet değişse hiçbirisi başa çıkamaz bu nesille. Çünkü temelsiz bunlar. Temelsiz, temelsiz bir bina yürümez, çöker. Onun için kardeşlerim, bütün kuvvetimizi, enerjimizi yalnız ve yalnız Hazreti Allah ve Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'dan alarak söylüyorum. Dayandığımız temeller bunlardır. Bu temeller üzerine bu cemiyet teessüs etmezse, teşekkül etmezse hiçbir şey beklemeyin.
Evet. Delikanlı bilmedi. Ondan sonra kızı, yanında anası babası filan var tabi, halvette olmamak şartıyla kızı çağırdı. Başına uydurma bir eşarp geçirmiş. Mostura ve maskara bir şey. Geldi. Siz bari dedim, bakın gelin oluyorsunuz, ev kuracaksınız, nesil meydana gelecek sizden. Hadi bakalım siz de amentü billahi ve melaiketihi diye bir şey var ya, amentü denir yani. Siz de bunu okuyun bakayım deyince şaşırıp kaldı ve bir kelime ağzından alamadım. Diyemedim. Ve ondan sonra dedim ki ben şahsen sizin nikahınızı kıymam dedim. Bir şartla kıyarım, size üç gün, beş gün, yedi gün neyse mühlet veririm. Bu mühlet zarfında bu otuz iki farzı aynen ezberlersiniz, öğrenirsiniz.